Spor Derinkuyu Kaymaklı Belediyespor. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Müthiş tesadüflerin eşliğinde final grubuna kaldınız.
Nevşehir Amatör Kümede gruplarını ilk 3 sırada tamamlayan takımlar arasındaki play-off grubu müsabakaları sona erdi. Play-off grubunu 1. sırada tamamlayan 3 takım arasındaki play-off final grubu eşleşmesi çekilen kura ile belirlendi. Nevşehir Amatör Spor Kulüpleri Federasyonu'nda yapılan kura çekimine Başkan Vekili Mehmet Hemit, futbol il temsilcisi Tolga Karaca ve kulüp temsilcileri katıldı. Kura çekiminde 2 numarayı çeken Derinkuyu Gücü ile 1 numarayı çeken Kaymaklı Belediyespor ilk turda eşleşirken Yazıhöyük Spor ise bay çekti. Derinkuyu Gücü ile Kaymaklı Belediyespor takımları 3 Nisan Pazar günü saat 15'te 3 nolu sahada karşı karşıya gelecek. Maçın galibi takım ile ilk turu bay geçecek olan Derinkuyu Gücü 10 Nisan Pazar günü büyük finalde karşılaşacak. Finalin galibi Nevşehir Amatör Küme Nazmi Orhan sezonunun şampiyonu olarak BAL'a yükselebilmek için Ürgüp Spor ya da Su Vermez Kapadokya Spor ile baraj maçı oynayacak.
Ya onun öncesinde şöyle bir olayımız var. Üçünüzün aynı gruptan gelmesi, üçünüzün bay çekmesi, üçünüzün aynı skorlarla kalması güzel bir şey. Nevşehir için hayırlısı olsun. Allah yardımcınız olsun.